Merhaba sevgili Kümesistan dostları. Bugün sizlere hem tavuklarda hem hindilerde kuş gribine karşı alınabilecek doğal, pratik ve bilimsel temelli önlemleri konuşacağız arkadaşlar. İyi seyirler. Kuş gribi çok hızlı yayılan, özellikle kanatlı hayvanlarda yüksek ölüm oranına yol açabilen ciddi bir viral hastalıktır arkadaşlar. Fakat doğru hijyen, doğru çevre yönetimi ve doğal desteklerle riski önemli ölçüde azaltmak mümkündür arkadaşlar. Arkadaşlar, birinci sırada temizlik ve hijyen en önemli doğal koruma yöntemi arkadaşlar. Kuş gribi virüsünün dışkı, tüy ve temas yoluyla yayıldığı bilinmektedir arkadaşlar. Bu yüzden
Videomuzun devamı kanalımızda katıl üyelerine özel olarak yayınlanmıştır. Kanalımıza katıl özelliğinden katılarak videomuzu izleyebilirsiniz. İyi seyirler.